Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o çok merak ettiğiniz Claro markasının Orion isimli lensini incelemesini yapacağım. Bir hastalık geçirdim, soğuk algınlığı. O yüzden sesim kötü çıkıyor. Şimdiden özür diliyorum sizlerden. Silmo Optik Lens Fuarı'na gittim. İşte gözlük, optik, tüm o gözle ilgili ürünlerin olduğu fuarda Claro markasıyla görüştük. Sizler çok istiyordunuz Orion isimli lensi incelememi. Onlar da lensleri verdiler sağ olsunlar. Şimdi lensin rengi inanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Kendime çok yakıştırdım. Yeşil ve gri tonları içeriyor. Hatta sarı tonları da var içerisinde. Ben hep söylüyorum, yeşilin sarı ve gri tonları her zaman lenslerde en doğal duran renkler diyebilirim. Her ten rengine uyacak bir lens. Bombeli durmuyor. Çok konforu çok güzel. Renk çok güzel arkadaşlar. Zaten yakın çekimde size detay detay anlatacağım. Lens şu anda gördüğünüz gibi çok canlı ve güzel duruyor. Mat durmuyor. İçindeki damarlar da çok ama çok güzel arkadaşlar. Yakın çekimlerle sizi baş başa bırakacağım. Şöyle farklı bir ışıkta da çekim alayım sizler için. Salondayım. Gün ışığı inanılmaz güzel. Bu gün ışığını kaçırmadan lensi sizlere çekmek istedim. Gördüğünüz gibi doğal ışıkta lens inanılmaz güzel duruyor. Orta boşluktan neredeyse gözüm gözükmüyor. Çok dar bir orta boşluğu olmadığı halde çok güzel bir geçiş yapıyor. Görme problemim hiç yok. En önemlisi rengin tonu gerçekten çok güzel. Şu anda gözümde Orion isimli lensi görüyorsunuz. Lensin kenarlarında kendinden bir haresi var ama hareli bir lens değil, yani gözlerinizi büyütmüyor. Bu hareyi gerçek gözünüzden alıyor. Oralarını daha şeffaf boyamışlar. Ortaya doğru daha yeşil duran bir lens. Kap içerisindeyken oralar daha sarı boyanmıştı. Kenarları daha griydi. O yüzden de griden yeşile doğru dönen bir lens görüyoruz aslında. Orta boşluğuna baktığımız zaman çok geniş değil, çok dar da değil. Sağlıklı bir görüş açısı veriyor arkadaşlar. Sağlık açısından da uygun. Görüşünüzü asla ve asla bozmuyor. Alttan kahverengi gözümle de çok güzel bir uyum sağlıyor. Çok yüksek pencerenin önündeki ışıkta bile alttan kahverengi gözüm kötü gözükmüyor arkadaşlar. Gün ışığında böyle duracak lens. Konforu açısından da çok beğendim. Yani benden lens 10 üzerinden 10 aldı diyebilirim. Hem doğallık açısından hem konfor açısından. Şimdi lensin dışında size birkaç bilgi vermek istiyorum.
Lenslerimizi aldığımız zaman yıllık lensler genellikle şişelerin içerisinden çıkıyor. 3 aylık olanlar da blister o küçük kutulardan çıkıyor. Lensimizi çıkarttık ve direkt olarak gözümüze takmıyoruz arkadaşlar. Taktığımız zaman gözümüzde yanma, batma yapabiliyor. Bunun sebebi de uzun süre o suların içerisinde durması için, yani solüsyon lensi korumak amacıyla daha sert yapılmış. O yüzden de o solüsyona direkt gözümüze taktığımızda maalesef yanma ya da batma yapabiliyor. Lenslerinizi aldığınız zaman kabın içerisine koyun. Normal solüsyonunuzu, her zaman kullandığınız solüsyonu dökün. Lensi 2 saat bekletin arkadaşlar ya da 3 saat. Ondan sonra o yeni almış olduğunuz lensi takarsanız herhangi bir yanma, batma söz konusu olmayacaktır. Lenslerinizi yırtmak istemiyorsanız, bazen diyorsunuz ki yırtıldı. Lensleri alırken kabın içerisinden parmağınızı sokup almayın arkadaşlar. Şu şekilde alacaksınız. Lenslerin kaplarında biliyorsunuz sağ ve sol olmak üzere iki tane zaten kapağı var. Almak istediğiniz lensin kapağını açın. Örnek veriyorum, sağ tarafı açtınız. Diğer tarafı açmayın. Ters çevirin kabı, elinizde damla, su damlası gibi lensi dökün solüsyonla birlikte. Bu sayede lensi yırtmazsınız. Bunun dışında lens kabın içerisindeyken çantanıza koyduğunuz zaman ya da işte yanınızda taşıdığınız zaman yan durursa kap ya da ters durursa maalesef lensler solüsyonu ememiyor ve kurumaya başlıyor. Böyle bir durumda da lenslerinizin hem şekli bozulur hem de yırtılmasına sebebiyet verirsiniz. O yüzden lütfen kap içerisinde bekletirken de çantanızı düzgün koyun. Yani gerekmedikçe bence çantanın içerisine koymayın. Lenslerinizi evinize geldiğiniz zaman kabında düzgün bir şekilde kullanın. Bunun dışında lenslerinizi her taktığınızda o kabın içerisindeki solüsyonu değiştirmeniz gerekiyor. Ellerinizi lütfen yıkayın takmadan önce ve çıkarırken de yıkayın. Ondan sonra çıkartın. Hanımlar makyaj yapıyorsunuz. Lütfen lensi önce takın, sonra makyaj yapın. Bunlara dikkat ederseniz enfeksiyon kapmazsınız. Herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Ama bunlara dikkat etmezseniz maalesef sorunlar yaşarsınız.